Tüm yurtta olduğu gibi Turgutreis'te de Cumhuriyet'in kuruluşunun seksen dördüncü yılı coşkulu bir törenle kutlandı. Turgutreis Atatürk Meydanı'nda düzenlenen tören renkli görüntülere sahne olurken Cumhuriyet Bayramı'nın seksen dördüncü yılında dünyaya birlik beraberlik mesajları verildi. Törene Turgutreis Belediye Başkanı Ali Server Yazgan, Turgutreis Jandarma Karakol Komutanı Barış Yelman, Turgutreis'te bulunan ilköğretim okullarının müdürleri, öğretmenler, öğrenciler ve çok sayıda vatandaş katıldı. İstiklal Marşı ile başlayan tören öğrencilerin Atatürk ve Cumhuriyet konulu şiirlerini okumalarıyla devam etti. Turgutreis Belediyesi'nin folklor ekibi çökertme oyunu ve yöresel danslar sahneledi. Sabancı Lisesi Amiral Turgutreis İlköğretim Okulu'nun bando gösterisi ve yürüyüşü de büyük ilgi gördü.
Mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar?
Türk milletinin Cumhuriyeti büyük azim ve iradeyle kurduğunu belirten Turgutreis Belediye Başkanı Ali Server Yazgan, Cumhuriyetimizin seksen dördüncü yılını coşkuyla kutlamak için bugün Atatürk Meydanı'na daha bir heyecan içinde geldik. Ulusça bu mutlu günümüzde içimizin buruk olduğunun farkındayım. Şehitlerimizin acısı halen yüreğimizde. Diliyorum ki önümüzdeki yıllarda bizim coşkumuza gölge düşüren, Cumhuriyetimizi hedef alan kötülükleri, bu tür acıları yaşamayalım dedi.
Bizim bu kutlamalarımıza ve mutluluğumuza gölge düşürecek olan ve Cumhuriyeti hedef alan, Cumhuriyetin temelinden yıkılmasını düşünen kötülüklerin bitmiş olmasını diliyorum.